Evet arkadaşlar. Bakın. Mama koydum. Mama yiyor. Bunun sevabı benim birader Kemal'a gitsin. Çünkü mamayı o getirmişti. Oğlum afiyet olsun. Kemal amcana da ki teşekkür ederim de. Hadi afiyet şeker olsun. Evet arkadaşlar, videoda tekrar görüşmek üzere. Kemal sağ olsun. Kesesine bereket. Allah ondan razı olsun. Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Çalışıyoruz. Kardeşimiz Rüstem çalışıyor. Neredeyiz? Yeni Bosna tarafındayız arkadaşlar. Dediğim gibi liderin işindeyiz. Liderin arabası. Burada böyle bir site yapılıyor arkadaşlar. Bakın. Şura yapılmış, bura yapılmış. Burası da yapılmış. Şimdi bura yapılıyor. Bu hizaya. Bu arkadaş da bakın. Amasyalı iyi bir arkadaşımız. Oğuz. Kaptan Oğuz iyi bir çocuktur. Arabamız yükleniyor. Bu arkadaşlar görüyorsunuz kazık sistemi yapılmış. O tarafa, karşıya da kazık sistemi yapılmış. Burası normalde yol arkadaşlar. Sokak yani bakın. Buradan aşağıya kadar sokak. Yalnız belediyeye bedelini ödediği için bu firmalar, bu inşaatları yapan firma şu an yolu trafiğe kapattılar, sonra açacaklar. Bu ara bitince şimdi buradan başlayacak bina. Şundan birleşecek. Biz de onun harfiyatını alıyoruz şu an. Bu arkadaş da, operatör arkadaş da maşallah güzel basıyor arabaya. Bu arkadaş da kürekle temizliyor. Bir saniye, Kemal arıyor. Evet arkadaşlar, yükledik çıktık. E5'e doğru iniyoruz. Şu görmüş olduğunuz yer arkadaşlar, eskiden açık otopazarıydı burası. Şimdi bakın binalar yapıldı. Bu sağda da hemen stüdyo var arkadaşlar. Şurada Ciner'in stüdyosu var. ATV eskiden buradaydı. Esra Erol'un programında da ben çalışmıştım. O zamanlar buradaydı. Sonradan buradan Kuyumcu Kent'in oraya geçti. Sonra ben bıraktım onları. Şimdi zaten şeyde Neydi? 5. Levent diyorlar. Maslak. Hasdal'da arkadaşlar. Pardon, Maslak diyorum. Hasdal'da. Yanlış bilgi olmasın. Turkuaz Medya orada. Binaları görüyorsunuz arkadaşlar. Hep dolu. Hınca hınç dolu arkadaşlar. Bir tane boş yok. Bakın arkadaşlar, şu karşıda gördüğünüz garajda ağzına kadar araba dolu. Bakın göstereceğim. Camı açayım. Durun. Bir saniye. Ha. Şuradan göstereceğim şimdi size. Bakın arkadaşlar, ağzına kadar araba dolu. Arabalara bakın. Ne tür istiyorsunuz? Vito, 27'lik, otobüs, minibüs, ne istiyorsunuz? Gırtlağına kadar dolu, taksi. Burası ne arkadaşlar? Burası Altur'un garajı arkadaşlar. Altur'un böyle yüzlerce binlerce garajı var. Bu da o garajlardan biri. Şimdi gelelim asıl mevzumuza arkadaşlar. Şu camımızı da kapatalım. Bir dakika. Şimdi bakın, görüyorsunuz trafiği. Saat kaç? Saati de tam bakayım. 5'e 20 var. Şimdi normalinde arkadaşlar her işçi gibi benim de normalinde bir saat yemek hakkım var. Ama ben ne yapıyorum? Bu bir saat öğlenleyin o yemeğe durmuyorum. Sefer atıyorum arkadaşlar. Tamam mı? Hani akşam şu trafiğe, sırf şu trafiğe girmemek için sefer atıyorum. Çalışıyorum. Hani akşam rahat rahat arabayı çekeyim diye, trafikte şey yapayım diye. Ama karşı taraf bana diyor ki misalen saat daha erken bir sefer daha at. Burada ne oluyor? Zararlı ben çıkıyorum haliyle. Her zamanki olduğu gibi çalışan zararlı çıkıyor arkadaşlar. Şimdi ben soruyorum arkadaşlar. Ya yürü git dayıcım, ne konu? Ah, ne oldu? Neyse arkadaşlar, konumuza dönelim. Şöyle kendini bilmez bir iki tane dengesiz illaki çıkar piyasada, önümüze arkamıza, moralimizi bozmak için. Hani şeytan diyor vur götür arabasını. Tövbe yarabbi ya Resulallah ya. İllaki çıkar arkadaşlar böylesi ya. Neyse arkadaşlar, sırf işte bak abi bunu yaşamamak için, işte şu stresi yaşamamak için ben arkadaşlar yemeğimden, öğlen paydosundan fedakarlık yapıyorum, çalışıyorum. O seferimi atıyorum. Adam bu saat oluyor bana yine diyor ki abi sefere git falan. Gideceksin deme abi falan da filan da bana şey kolpa yapıyor arkadaşlar.
Yani bu olacak iş mi ya? Soruyorum size ya. Bu olur mu yani? Bu hangi kitabın neresinde yazıyor bu? Yani yazık günah değil mi yani? Hep işçi kesimi mi yani? Hep biz mi ezileceğiz? Ben bunu sana zamanında anlattım kardeşim. Zamanında dedim ki bak Kemal dedim böyle böyle durum dedim. Kendisi hatta ben bir ara verdim gelmedim işe. O ara bir şoför tutmuş. Abi diyor işte yok şurada yatıyor, burada yatıyor, burada. Biz hiçbir yerde yatmıyoruz. Çalışıyoruz ama sen de bizim bu sefer sırtımızdan inmiyorsun. Böyle bir şey yok arkadaşlar ya, ben bunu kabul etmiyorum. Açık açık da şimdi konuşacağım. Zaten dedim hani bugün sigorta girişimi yapıyorlardı. Dedim yapmayın kardeşim dedim. Babasına söyledim. Ondan sonra Kemal arıyor işte abi ne oldu sigorta girişini yaptırtmamışım falan. Yaptırtmayacağım kardeşim, bir konuşalım bakalım. Böyle bir şey var mı ya? Sen benim moralimi niye bozuyorsun? Beni niye abi strese sokuyorsun ki? Bak adam beni stres şeyine diyor. Ne gerek var? Ben şimdi bu adamı görmeyecektim. Bu tartışmayı da yapmayacaktım misalen. Hani tartışmadık da gerçi. Hani sinirim bozulmayacaktı. Şu an arabayı garaja çekmiştim ben mis gibi. Ama olur mu? Kendileri bir sefer bir seferdir. Her zaman şoförün sırtından kimse inmez zaten. Hani ya şoför olarak, yani ben şoför olarak konuşuyorum. Patron hani işçi, fabrika işçisinin sırtından inmez. Hep sizden fazlasını isterler arkadaşlar. Hiç demezler ki ya olur mu bu adam tamam bak yaptı işini halletti. Böyle bir şey yok arkadaşlar. O yüzden çalışmayı düşünmüyorum ben. Açık ve net konuşacağım şimdi. Kusura bakmayın diyeceğim. Ben bunu her gün yaşayamam bu hayali, bu şeyi. Böyle bir şey yok arkadaşlar ya. Böyle bir sistem yok yani. Boşu boşuna moralimiz bozuldu. Şimdi yani evde gideceğim, istirahat edeceğim istirahati. Benim istirahatimden çalıyorsun ya. Benim istirahatimden çalıyorsun arkadaş sen. Ben fedakarlığımı yapıyorum. Öğlenleyin durmuyorum. Yemeğe durmuyorum. Çay içmeye durmuyorum. Arabada yiyorum. 2 dakikada hemen yola alıp devam ediyorum. Sen karşılık olarak beni işe gönderiyorsun. Sefere gönderiyorsun. Öyle bir şey yok ya. Öyle bir şey yok. Kimse kusura bakmasın. Öyle bir şey yok. Ben o işe gelemem ben. Bugün konuşacağım. Kendilerine bir şoför bulsunlar. Ben uğraşamam abi. Her gün yani her gün sabah güzel işe başlıyoruz arkadaşlar. Akşam oldu muydu bu saat? Tamam bizim stresimiz başlıyor. Acaba gelmeyecek, gitmeyecek. Ne gerek var ya ben bu stresi yaşayayım ki hani? Niye yaşayayım daha doğrusu? Bu stresi niye yaşayayım yani? Yaşamak için ne hak ediyorum? Neyi hak ettim yani yaşamak için? Bilmiyorum ki arkadaşlar ya. Vallahi bilmiyorum ya.
Neyse arkadaşlar. Az sonra açayım, biraz moralim bozuk. Gerçi az sonra açsam ne olacak ya, aynısı. Aynı tas aynı hamam, değişen bir şey yok. Vallahi billahi 50 gram mazot koruz arabaya, ondan bize iş yaptırmaya çalışır. Yok abi falanca öyle demiş, yok filanca böyle demiş. Deponun bütün pisliğini bize çektirir. Yani bilmiyorum ya. Vallahi billahi. Neyse. Önemli değil. Bu sektör böyle değil arkadaşlar ya. Herkes böyle değil yani. Tamam, aslında bunların biraz daha esnek olmaları lazım bakın. Neden biliyor musunuz? Çünkü diyecek ki ya benim zaten iki tane arabam var. Ya varsın bir servis eksik aslında benim malımı kırmasın etmesin demiyorlar arkadaşlar. Servise servis servise. Ben bunlar yani işi öğrenmeden Çinliğinin peşine düşmüşler. O yüzden hiç gerek yok ya bana. Ben anlamadım yani. Ben bu sektörde arkadaşlar umduğumu bulamadım. O yüzden diyorum ya işte şu karavanı bir an önce yapayım. Satayım, kendime sermaye edeyim. Bir iki tane daha yapayım öyle yavaş yavaş. Yani araba başı hani maaşımı alsam bana yeter arkadaşlar ya kar olarak maaşımı. Şu arabada aldığım maaşımı ben ondan kar olarak alsam bana yeter arkadaşlar. Hiç yoktan kendi işimi yaparım. Telefonla düşürüyorduk az daha. Evet. Trafik işte arkadaşlar, alın. İşin yoksa dur kalk şimdi. Dur kalk, dur kalk, dur kalk, dur kalk. Aa neymiş? Sefer atacağız da işimizi yapacağız. Bu işler böyle arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Az sonra açayım arkadaşlar. Birkaç dakika sonra açayım. Evet arkadaşlar. Otoban kapalıydı. Mecbur bize bu yola çıktık. Buradan şimdi üniversitenin oradan, Altınbaş Üniversitesi'nin oradan sabah lastiği yaptırdığımız lastikçinin oradan ağrı Mahmut Bey Köprüsü'ne çıkacağız arkadaşlar. Oradan gitmeyi planlıyoruz. İnşallah bir şey olmadan da gider geliriz arkadaşlar.
Vallahi işte arkadaşlar, videoya konu çıktı mı? Çıktı. Adam moralimizi alt üst etti. Akşam akşam bizi koydu bu trafiğin içine arkadaşlar. Trafiğin içinde işin yoksa uğraş dur. Ama onun umurunda mıdır tabii? Maalesef değil. Yani biz tamam arkadaşlar, ben erken araba çekmiyorum. Ben seferimi atmışım. Eğer iş sefere kalıyorsa. Ben öğlen yemeğimden, çay saatimden, öğlen yemek saatimden fedakarlık etmişim. Seferimi atmışım. Ama bu akşam olduğunda bana saati erken görüyor. İşte abi bir sefer daha, abi bir sefer daha da yani ben para da istemiyorum. Ben yeter ki şu insan şu stresi yaşamayayım arkadaşlar. Dur kalk, dur kalk, dur kalk. Şu arabayla kolay değil yani. Gerçekten kolay değil. Hani bu bir gün değil, iki gün değil arkadaşlar. Bu insanlar bazı şeyleri biz işte kendimizden fedakarlık yapıyoruz. Ama işte bazı insanlar bunu başka yerlere götürüyor. Hani oradan yine nemalanmanın peşine düşmüş. Anca benim bunu bu saatte yapmam için dediğim gibi kendi arabam olacak ki yapayım arkadaşlar. Kendi arabam değilse ben fedakarlık yapmışsam bunu yani bu yaptığın fedakarlığı sen kendine şöyle çeviremezsin ki kar olarak. Ondan sonra benden şey bekliyor, verim bekliyor. İşte ne oldu diyor, bilmem ne. Ne olacak ya? Sen ne yaptığını bilmiyor musun sanki? Bir de böyledir arkadaşlar bu işler. Mesela bugün ötekiyle konuşuyoruz. İşte abi niye bize gelmiyorsun da falan filan da. Kardeşim senin yeğenin böyle böyle söylüyor. Aa diyor, öyle mi diyor diyor. Sanki hiç haberi yokmuş gibi ha. Bak öyle de güzel ikili üçlü oynuyorlar ki arkadaşlar. Böyle demeyin gitsin. Sabah lastik yaptırdığımız yer burası. Arkadaşlar o lastik videosu bir önceki herhalde şeye düşer. Büyük ihtimalle videoya düşer o. Bunu yedeğe çekiyorum işte bir şey olursa yedekte bir videomuz olsun. Arkadaşlar an itibarıyla bakın otoban Çakılı Mahmut Bey Köprü'ye gidiş. Şimdi biz buradan sağdan yukarı köprüye tırmanacağız. Hakkımız hayırlısı be arkadaşlar. Vallahi billahi. Yıllardır ben bu sektörün içindeyim. Hani kimse kusura bakmasın, ben doymuş patron görmedim. Doymuş patron görmedim ben arkadaşlar. Hepsi hani daha fazlasını istiyor. Daha fazla senden hani nasıl bir verim alabilirim? Zaten bize geldiği zaman arkadaşlar diyelim maaşımız 20 liraysa sigortamız asgari ücretten yatar arkadaşlar.
Yani bu zaten ülkemizde böyle adet edinilmiş. Asgari ücretten yatırır. Her türlü kendine şeyi yaparlar. Senden fazla seferi isterler. Aman arabamıza bir şey yapma derler. Her şeyi senden isterler ama bir sigortamızı bile doğru düzgün tam yatırmazlar arkadaşlar. Bunlar böyle insanlar. Yapacak bir şey yok. Bu devran böyle gelmiş, böyle gidiyor arkadaşlar. Yani kimse yanlış anlamasın. Bir tek şey vardı. İsim vererek konuşacağım. Hiç önemli değil. Bayburt Grup arkadaşlar. Ben Bayburt Grup'ta maaşınız kaç paraysa sigortada o kadardan yatıyor arkadaşlar. Bir orada işte gördük onu. Bir de Ümit abi vardı. Kulakları çınlasın. Şahıs arabası. Şu işte bu Batı şehirde çalışıyorduk o zaman. Arkadaşlar şurası. Şu Batı şehirde çalışıyorduk o zaman. Buranın Emre Maden alıyordu buranın harfiyatını. Ümit abi de Emre Maden'in muhasebecisiydi. Kendine iki tane araba almıştı. Bir tanesinde işte ben çalışıyordum arkadaşlar. O zamanlar maaşlar 2 liraydı arkadaşlar. Adam 2 liradan yatırıyordu bizim sigortamızı. Allah razı olsun. Bir de işte Bayburt Grubu arkadaşlar. 2000 yılından beri bu işi yaparım. Ve bu iki firmayı, iki kişiyi gördüm işte arkadaşlar. Tam sigorta yatıran. Geri kalanları hep arkadaşlar asgari ücret, asgari ücret, asgari ücret. Nereden ne çalarızın derdine düşmüşler. İşin doğrusu bu. Ama işte ne diyeyim arkadaşlar. Ondan sonra da deriz ki işte neden hani bizim primlerimiz az yahut şöyle böyle işte işçinin emekli işte 7,5 lira neden bu kadar maaş alıyor? Primini senin patronun zamanında yüksekten yatırmamış ki aldığın paradan. Asgari ücretten yatırmış. Sen de ondan alıyorsun yani maaşını. İşte şimdi zamanında mesela şimdi ben 20 lira maaş alıyorum. 20 liradan yatır diyeceksin adama. Dayatacaksın. Ona göre de emekli oldun muydu maaşını alacaksın arkadaşlar. Bu işler böyle yani. Burada kimse kusura bakmasın. Burada işte devlet az veriyor. Yok devlet, kimse devlet suçlu biziz. Ama dediğim gibi karşı tarafa atıyoruz çamuru. Hemen karşı tarafa atıyoruz. Bunu da böyle adet edinmişiz zaten. Yapacak bir şey yok. Askeriye yoluna geldik arkadaşlar. Şimdi buradan askeriye yolunda. Buyurun bak işte girişte. Birazdan bu şeye biz de gireceğiz. Kuyruğa. Ne gerek vardı? Ben bu kuyrukların hiçbirine girmeyecektim. Ben şimdiye kadar arabayı çekmiştim. Evime doğru da gidiyordum. Yani mis gibi gidiyordum. Ama biz ne yapıyoruz? Biz döküme gidiyoruz. Dökeceğiz, geleceğiz, arabayı çekeceğiz, evimize gideceğiz. Çok güzel iş arkadaşlar. Güzel plan.
Yapacak bir şey yok. El kapısı böyle işte arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. El işinin iyisi olmazmış. Yapacak bir şey yok. Ya bir dedik işte var ya şurada çalışalım. Hani işimize ekmeğimize bakalım. Bir iki ay çalışalım. Güzel güzel. Şıkır şıkır gidelim gelelim. Yok abi ya, yok ya. İlla ki bir şey oluyor ya. İlla ki bir yerden bir şey çıkıyor ya. Hata bende midir nedir anlamıyorum yani. El alem oturuyor, sen de otur ya. Ne yani, el alem oturuyor, sen de otur kardeşim. Ama biz diyoruz ki ya yazık günah, akşam trafikte stres yaşamayalım, dur kalk yapmayalım, mazot yakmayalım, arabayı yıpratmayalım. Biz onların hesabını yapıyoruz. Adam yine bizi sefere gönderiyor akşam o trafikte, yine bizi sefere gönderiyor. Ben ne anladım o zaman bu işten arkadaşlar? Hani ne anladım ben bu olaydan ya, ben bunu anlamadım işte. Neyse arkadaşlar, Mahmut Bey yoluna girdik, radarlı yola. Bu yolda biliyorsunuz bu ticari türü arabalar 70, ufak arabalar 80 arkadaşlar. Fazla hız yapmayın. Ceza gelmiyor demeyin, geliyor arkadaşlar. Ceza geliyor. Eninde sonunda geliyor. Dökümde açayım arkadaşlar. Biraz da dökümde çekim yapalım. Az sonra dökümde görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, döküme geldik. Şuraya yanaşabiliriz. Bak şurası güzel mesela. Ben kendime bir yer buldum. Şimdi şu arabanın yanına yanaşacağım ben. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar bir dakika arkadaşlar. Şu manda dönsün de yanımda bir araba var. Şu makine çıksın arkadan. Ben onun yanına giderim oraya. Ben oraya giderim arkadaşlar. Şunu şöyle. Şimdi şu şekil var ya. Evet, kamyon da gidiyor. Biz de şöyle güzelce ne. Kusura bakmayın bu arada kamera, telefona bakmıyorum ne tarafa doğru duruyor diye. Tek derdim arabayı düz yanaşmak ve tumba yapabilmek arkadaşlar. Bu işte önemli olan tumba yapmak. Biz tumba yaptık. Şimdi kaldırıyoruz. İnşallah hepsi aşağı gidecek. Makine geliyor. Bakın şimdi makine malzemeyi itecek arkadaşlar.
Görüyorsunuz makineleri. Bu arabayı çıkardı. Bu araba. Evet. Bunu boşalttık arkadaşlar. Şöyle biraz ileri alalım arabayı. Şu araba benden iki araba önce doldu. Tam iki araba önce doldu o araba benden. Daha yeni geldi bakın. Şimdi arkaya bakalım. Arkaya ihmal etmeyeceğiz arkadaşlar. Orayı hep bakmamız lazım. Evet. Şöyle inip bir bakalım. Bir dakikamız alacak. İnşallah araba sarmamıştır. Evet. Görüyorsunuz. Mamamızı alalım. Tertemiz. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Gidebiliriz. Damperimiz de arkası önü her tarafı temiz. Etrafta cam var mı? Ona bakıyorum da göremedim. Mamamız var. Biraderin maması daha duruyor. Yani gördüğüm her cana vereceğim arkadaşlar. Ha orada bak bir tane var. Evet. Şurada bir tane var aslında. Evet, ona da bir iki avuç verelim ya. Şurada iki tane cam var. Onlara az bir şey vereceğim arkadaşlar. Bir saniye. Az bir şey vereceğim. Sevaptır.
Şu köpek zaten benim geçen gün ekmek verdiğim köpek. Öteki de herhalde yeni gelmiş. Bir saniye şöyle. Şunu şuraya koyayım. Bir avuç alayım. Bir saniye. Gel gel gel. Gel oğlum gel. Gel. Yavaş. Alıyorum. Gel oğlum.
Şuraya dök abi, şuraya dök, şuraya. Aa, bırak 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 oraya, yer onu, yer onu. Yer onu.
Ha ona da vereceğim. Dur.
Biliyorsun değil mi?
Bir avuç da ona vereyim.
Yengeme yengeme. Bak ben köpekleri besliyorum.
Biliyorum, gördüm. Gel oğlum gel. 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 Gel sen de gel.
Hacı abi şu arabaya.
Alıyorum alıyorum dur. Gel. Daha ömrü uzun o tarafa dök ha. Bırak yesin.
Abi köpek maması yok.
Ha veriyorum işte bak. Bak. Hadi görüşürüz. Evet verdik o canlara. Arabayı alalım şimdi. Bunlar da geldi buraya dökmeye. Kusura bakmayın biraz karıştı ortalık. Kamera mamera hep birbirine girdi. Çıkalım. Ha buradan çıkalım bir daha. Molozof buraya stokluyorlar ki arkadaşlar. Yağmur mağmur yağarsa buradan alıp yol yapacaklar. Evet. Bu mama, bunun sevabı yine ilk evvela bizim biradere Kemal'a. Ondan sonra sizlere de olsun arkadaşlar. Şu an halen onun mamasını veriyoruz. Bugün bayağı 1, 2, 3, 4, 5 tane köpeğe verdim arkadaşlar. İkişer avuç, ikişer avuç hepsine verdim. Afiyet şeker olsun, yesinler. Evet. Bayağı da bir yoruldum. <clears throat> Ha burası var ya. Burayı inşallah yaparlar bu gece. Çok kötü çünkü burası, bu iniş.
Evet arkadaşlar. İşimiz bitti. Çıkış yoluna doğru gidiyoruz. Süreye de bakmadım hiç ama epeyce olmuştur. Buradan ne diyelim? Buradan her zamanki gibi kapanışımızı yapalım. Yeter bu videoya da arkadaşlar. Cenab-ı Allah'tan tüm canlı varlıklara, hasta olanlara acil şifalar diliyorum. Fakir fukaraya, garip kurabaya da daha iyi iş imkanları inşallah. Bol bol kazançlar diliyorum. Bakın sulama arabası önümüze düştü. Az bir şey yanaşalım da arabamız rahatlasın. Su görsün yüzü. Aha. Sulama arabasının peşine takıldık arkadaşlar. Arabamız biraz şey olsun, yıkansın önü. Ondan sonra bizim gibi ekmeğini böyle direksiyondan kazanan şoför arkadaşlarıma da hırsız gürsüz, kazasız belasız bir gün geçirmelerini diliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Lütfen abone olalım, yorum yapalım, beğeni butonuna basalım. Bunlar biliyorsunuz ücretsiz. YouTube bizi hani daha yukarılara çıkarıyor o zaman. Eğer harfiyatçılıkla ilgili, karavanla ilgili sorularınız olursa ama arabayla ilgili ama şoförlükle ilgili yazın aşağı yorumlara arkadaşlar. Elimden geldiği kadar, dilimin döndüğü kadar yardımcı olabilirim. Mazlum ışığı yandı yine. Tekrar Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Allah'ım yar ve yardımcınız olsun. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.